Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoma başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Eğer bildirimlerinizi açarsanız arkadaşlar, ben her video yüklediğimde sizler haberdar olacaksınız. Şimdi sizler arkadaşlar çok kazançlı bir borsa airdrop tanıtacağım ve hemen videomuza geçelim. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere Tidex airdrop'undan bahsedeceğim. Ve bizler buradan görmüş olduğunuz gibi Tidex tokenleri kazanacağız. Peki bunları nasıl yapacağız? Öncelikle arkadaşlar videonun açıklama kısmında vereceğim linkten sizler de bu Tidex platformuna kayıt işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Hemen yukarıdan üye olmak sekmesine tıklıyoruz. Buradan e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Şifrelerinizi yazıyorsunuz ve alttaki kutucuğu onaylayıp üye olmak sekmesine tıklıyorsunuz. Mail adresinize gelen aktifikasyon linkini arkadaşlar onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra sisteme giriş yapıyoruz. Sistemimize giriş yaptık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hali hazırda işlemde olan bir kripto para borsası. Bu borsanın Tidex tokenini kazanacağız. Ve yukarıdan profil bölümümüze geliyoruz. Burada arkadaşlar bizler burada kimlik doğrulaması yapacağız. Kimlik doğrulamasını Continue Verification bölümüne tıklayıp kimliğimizin ön yüzünü arka yüzünü arkadaşlar yükleyeceğiz. Ve A dört kağıt üzerinde Tidex yazacağız. Ay, gün, tarih şeklinde, e, tarihlerimizi atacağız. Ve arkadaşlar altta küçük bir imza. İmzadan sonra A dört kağıdın üzerinde arkadaşlar yazmış olduğunuz yazmış olduklarınızla beraber bir, e, kimliğinizle beraber selfie çekineceksiniz. Selfie çekildikten sonra arkadaşlar hemen şöyle bir airdrop, e, kurallarına bakalım. Burada arkadaşlar, e, bonus tabii ki sıfır T D X diyor. Şimdi burada ufak bir yol haritası var. Burada bizlere ne diyor? Register, yani kaydol. Kimlik doğrulamanı yap. Ve şurası arkadaşlar çok önemli. Burada diyor ki make deposit. Yani buraya yirmi dolar değerinde kripto para ya da U S D T yatır. Yatırdıktan sonra burada arkadaşlar sosyal medya adresleri var. Buradaki sosyal medya adreslerine katılın. Katıldıktan sonra bizlere şunu söylüyor. Dedi, hani D J şu.
Get. Yani arkadaşlar bizler buraya yirmi dolar yatırdık. O yirmi doların karşısında arkadaşlar iki yüz tane bize T D X kendi tokeninden verecek. Bu T D X'ler arkadaşlar Mayıs, e, Mayıs'ın otuz birinde yani kendi kripto para borsası, yani bu T D X borsasında, e, listelemesi yapılacak. Listelemesi yapıldıktan sonra bizler bunları, e, çıkış işlemlerini gerçekleştirebileceğiz. Şimdi ise arkadaşlar sizlere nasıl yatırım yapılacağını göstereceğim. Buradan balans bölümüne şu şekilde, pardon arkadaşlar özür dilerim, profil bölümüne geliyorum. Profil bölümüne geldikten sonra burada hemen balans bölümüne geliyorum. Balans bölümüne geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi burada, e, birden farklı kripto para bulunmakta. Sizler bunu ister Litecoin olarak, e, yatırabilirsiniz. Yani sizin, e, fee ne kadar az kesiyorsa arkadaşlar, yani Dogecoin de olabilir, Litecoin de olabilir. Önemli olan, e, Binance borsanızdan gönder, hani gönderiyorsunuz. Bunun fee'nin az olması lazım. Ama ben şu şekilde yapacağım. Ben F T X T R borsası kullanıyorum. F T X T R borsası kullandığım için arkadaşlar benden çıkış işleminden kesinti yapmıyor. Ben, e, direkt buraya U S D T dolar olarak çıkış işlemini gerçekleştireceğim. Buradan U S D T'nin arkadaşlar karşısına geliyorum. Burada deposit bölümüne tıklıyorum. Deposit bölümüne tıkladıktan sonra burada Payment Method bölümü var. Burada E R C yirmi, T R C yirmi, B E P yirmi. Ben buradan U S D T'yi T R C yirmi ağından göndereceğim. Tıklıyorum arkadaşlar. Buradaki adresimi alacağım. Şu şekilde kopyalayacağım. Ee, F T X T R borsa hesabımı geleceğim arkadaşlar. Bu hesaba toplamda yirmi dolarlık, e, bir U S D T gönderimi sağlayacağım. Peki bizler, e, bunu yaptık. Ama arkadaşlar şunu da söylemem lazım. İlk önce K Y K kimlik doğrulamanızı yapmanız lazım. Kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra yatırım işlemini gerçekleştirin. Peki ben bunu yaptım, e, diyorsunuz ve hemen şöyle gelelim. Burada airdrop bölüm var. Bu airdrop bölümünde arkadaşlar toplamda iki yüz tane T D X'iniz olacak. Yani, e, bunların bir refresh aralığı var arkadaşlar. Hani biraz beklemeniz lazım. Ama iki yüz tane T D X'iniz buraya düşecek. iki yüz tane T D X'iniz buraya düştükten sonra arkadaşlar sizler buraya yatırmış olduğunuz yirmi doları tekrar kendi kripto para borsanıza çekebilirsiniz. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle diğer işlemlere bakalım.
Buradan tekrar profil bölümüme geleceğim arkadaşlar. Sizlere biraz referanslar hakkında e, bilgi vermek istiyorum. Referral bölümüne geliyorum. Hemen şu şekilde bir tıklayalım. Evet. Arkadaşlar referanslarınızdan gelen kişilerden toplamda yetmiş T D X alıyorsunuz. Referansınızın, yani benim referansımın referansının altı. Eğer buraya gelirse otuz tane T D X kazanıyorum. Burada arkadaşlar beş level'dan oluşan bir döngü var. Bu döngü şöyle. Mesela burada ben referans yaptım. Benim referansım, benim referansımın bunlar altı. Bu referansımın altı alt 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 kadem olarak arkadaşlar bizler buradan token kazanıyoruz. Yani benim referansım diğer kişileri getirdiği zaman da ben o kişilerden de kazanmış oluyorum. Ve bizler arkadaşlar burada, e, hani çok e, bu döngüyle beraber güzel kazanacağımızı düşünüyorum. Dediğim gibi e, bu önemli bir projedir arkadaşlar. Kesinlikle e, bu borsanın tokenini hani, e, ihmal etmeyin. Borsa tokenleri arkadaşlar e, önemlidir. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Gerek Binance olsun, gerek diğer borsalar olsun. Onların kripto paraları da keza aynı şekilde önemlidir. E, T D X borsasında arkadaşlar e, Tidex tokeni. Bizler bu airdrop'a katılacağız ve buradaki T-, e, Tidex tokenleri kazanacağız. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında vereceğim linkten sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz arkadaşlar. E, tarihi de belirteyim. Bu arkadaşlar airdrop, e, yirmi beşinde başlamış, yirmi dört sıfır dörtte başlamış ve arkadaşlar bitiş tarihi yirmi beş sıfır beş. Yani arkadaşlar otuz bir Mayıs'ta, e, bu kampanya yani yirmi beşinde bitecek arkadaşlar. otuz bir Mayıs'ta da falan herhalde büyük bir ihtimal, e, listeleme yapılacak. Listeleme yapıldıktan sonra arkadaşlar, e, umarım çok güzel miktarlar kazanacağız demek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar güzel airdroplarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.